Müge Anlı'da ortaya çıkan yasak aşk itirafı cinayeti ortaya çıkardı. Huriye Helvacı ile eski enişte Mustafa yasak aşk mı yaşıyordu? Bayram her şeyi itiraf etti. Müge Anlı'da günlerdir işlenen Huriye Helvacı cinayetinde akşam saatlerine doğru ortaya çıkan yeni bilgiler tüm Türkiye'yi adeta şok etti. Huriye Helvacı ve oğlu Osman'ın dokuz günlük arama çalışmaları sonucu cansız bedenlerine ulaşılmasıyla başlayan büyük trajedi bugün bambaşka bir yöne evrildi. Bayram Helvacı'nın uzun süredir sakladığı gizli sırrın ortaya çıkması cinayetin arka planındaki karanlık noktaları bir anda aydınlatmaya başladı. Üstelik ortaya atılan iddia dosyanın en çok konuşulan isimlerinden biri olan eski enişte Mustafa Uzun ile Huriye arasında bir aşk yaşanmış olabileceğini gösteriyor. Bu ihtimal soruşturmanın seyrini tamamen değiştirecek nitelikte. Huriye Helvacı'nın kaybolduğu gün yaşananlar başından beri şüpheli bulunuyordu. Eşi Bayram Helvacı'nın soğukkanlı tavırları, arama çalışmalarına katılmaması, çelişkili ifadeleri ve kayıp gününde herhangi bir telaş belirtisi göstermemesi uzun süredir kuşku uyandırıyordu. Ancak Bayram'ın içine kapanık bir yapısı olduğu, yıllardır sakinleştirici ilaçlar kullandığı, zaman zaman öfke patlamaları yaşadığı da çevresi tarafından biliniyordu. Bütün bu davranışlar birleşince gözler daha fazla Bayram'a çevrilmişti. Fakat bugün ortaya çıkan gizli sır tabloyu bambaşka bir seviyeye taşıdı. İddiaya göre Bayram Helvacı, eşi Huriye ile Mustafa Uzun arasında uzun süredir bir yakınlaşma olduğundan şüpheleniyordu. Köyde konuşulanlara göre Huriye'nin Mustafa'nın evine sık sık uğraması, Mustafa'nın da Huriye ile bazı çelişkili açıklamalar yapması dikkat çekmişti. Yarattığı tartışmaların ardından Mustafa'nın ben kimseye bir şey söylemedim, Huriye'yi o gün görmedim gibi ifadeler kullanması köylüler arasında zaten kafa karışıklığına neden oluyordu. Ancak şimdi ortaya çıkan gerçekler Bayram'ın bu ilişkiyi aslında uzun zamandır bildiğini fakat bunu bugüne kadar gizlediğini gösteriyordu. Program sonrasında yapılan görüşmelerde Bayram'ın yakın çevresine bana her şeyi anlatmışlardı, dayanamadım dediği öğrenildi. Bu sözler yalnızca ekip tarafından değil, aile üyeleri tarafından da duyuldu ve kısa sürede sosyal medyaya yayıldı. Bayram'ın bu iması Huriye ile Mustafa arasında gerçekten bir şeyler olup olmadığı yönündeki iddiaları bir anda güçlendirdi. Bayram'ın sakladığı sır aslında eşiyle Mustafa arasındaki söylentileri uzun süredir biliyor olmasıydı. Ancak asıl bomba Bayram'ın bu şüphe yüzünden aylarca içten içe kıskançlık krizi yaşadığı ve bu krizlerin evde büyük tartışmalara yol açtığı iddiası olmuştu. İddialara göre Bayram, Huriye'nin telefonu defalarca kurcalamış, mesajları kontrol etmiş ve özellikle Mustafa ile bazı detayları gördüğünü söylemişti. Sakinleştirici ilaçlar kullanan Bayram'ın bu durumun etkisiyle zaman zaman kontrolünü kaybettiği biliniyordu. Olay günü de Huriye ile arasında ciddi bir tartışma yaşandığı, Huriye'nin evi terk ettiğini ve oğlu Osman'ı da yanına aldığını iddia edenler oldu. Fakat bu ayrılığın neden olduğu, Huriye'nin neden gitmek istediği ve o gün kiminle görüşmeyi planladığı hala net değil. Bu tam bu noktada Mustafa Uzun'un çelişkili açıklamaları dosyanın yeniden merkezine oturdu. Mustafa'nın ben o gün evdeydim demesine rağmen telefon sinyallerinin başka bir bölgede çıktığı iddiası da dikkat çekti. Ayrıca Mustafa'nın arabasında bulunan bazı kadın ve çocuk eşyaları köyde büyük bir tartışmaya yol açmıştı. Mustafa bu eşyaların kendisine ait olmadığını söylese de bu açıklamayı kimse tatmin etmedi. Yeni ortaya çıkan iddialara göre Huriye olaydan birkaç hafta önce bir arkadaşına evdeki tartışmaların arttığını, Bayram'ın çok kıskanç davranmaya başladığını ve kendisini sürekli takip edip dövdüğünü söylemişti. Bu konuşmanın detayları bugün programa bağlanan bir izleyici tarafından doğrulandı. İzleyici Huriye'nin Bayram beni herkesten kıskanıyor, Mustafa ile bile konuşmama tahammül edemiyor dediğini aktardı. Bu bilgi hem stüdyoda hem sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Günün en önemli kırılma noktası ise Bayram Helvacı'nın gizli sırrını sonunda itiraf etmesi oldu. Bayram yayın sonrası yapılan görüşmede ben uzun zamandır biliyordum, o ikisi arasında bir şeyler var sandım diyerek şüphelerini açıkça dile getirdi. Bu açıklama soruşturmayı doğrudan Huriye ile Mustafa ilişkisinin üzerine çekti. İddialara göre Bayram olay günü Huriye'nin Mustafa ile görüşmeye gittiğini düşünmüş. Bunun üzerine öfke krizi geçirmiş ve kontrolünü tamamen kaybetmişti. Bu büyük iddia sonrası ekipler hemen harekete geçti. Mustafa Uzun'un telefon kayıtları, konum bilgileri, arabasında bulunan eşyalar ve o gün kimlerle temas kurduğu tek tek incelemeye alınmaya başlandı. Bayram'ın itirafı sonrası dosyanın yönü değişti ancak soruşturma artık iki koldan ilerliyor. Birincisi Bayram'ın kıskançlık krizi sonucu cinayeti işleyip işlemediği, ikincisi Huriye ile Mustafa arasında gerçekten bir yakınlaşma olup olmadığı ve bu ilişkinin cinayete zemin hazırlayıp hazırlamadığı. Köyde ise büyük bir sessizlik hakim. Komşuların çoğu bu iddiaların doğru olabileceğini, Bayram ve Huriye'nin evliliğinde uzun süredir sorunlar olduğunu söylüyor. Bazıları ise Mustafa'nın da bu olaydan düşündüğünden daha büyük rolü olduğunu iddia ediyor. Müge Anlı ekibi yarınki yayında Bayram'ın itiraf ettiği bu gizli sırrı, yasak aşk ihtimalini, Mustafa'nın verdiği çelişkili ifadeleri ve soruşturmanın son durumunu tüm ayrıntılarıyla ele alacak. Huriye Helvacı cinayetinde şimdi herkes tek bir sorunun cevabını arıyor. Gerçekten bir aşk var mı? Yoksa bu trajedi yalnızca bir kıskançlık krizinin sonucu muydu? Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.